Son iki yıldır Çinli yetkililer Uygur Türklerinin yaşadığı Doğu Türkistan'da kayıp olduğu bildirilen çocukların bulunacağına dair kamuoyu önünde sözler veriyor. Bu sözlerin amacı çocukların ailelerinden zorla kopartılarak yetkililer tarafından kaybedilmediğini kanıtlamak. Ancak bu sözlerin hiçbirisi yerine getirilmedi. Bu sözlerden ilki iki bin on dokuz yılında Kalbinur Tursun'un kayıp çocukları için verildi. Çin'in o dönem İngiltere Büyükelçisi olan Lui Xiaoming, Temmuz iki bin on dokuzda B B C canlı yayınında eğer elinizde kayıp çocukların isimleri varsa tümünü bana iletin demişti. Ancak bu olayı takip eden B B C muhabiri bu sözlerin yerine getirilmediğini bildirdi. Kalbinur'un hikayesi B B C'nin Kazakistan'daki ve Türkiye'deki Uygur Türk'ü ve Kazak diasporasına ulaştığı Çin'deki çok sayıda kayıp çocuğun hikayesinden sadece biri. Washington Post yirmi yedi Haziran tarihli bir başyazıda Çin'in Uygurlara yönelik kültürel katliamını örtbas etmek için A B D sosyal medyasını kullandığını söyledi. Makalede binlerce propaganda videosu Çin'in Xi Jinping rejiminin Uygurlara yönelik kültürel soykırımını örtbas etmek için yürüttüğü devlet kampanyasının bir parçası denildi. Dünyanın geri kalanı şaşkına dönmüşken Çin kendi propagandasını ihraç ediyor başlıklı makale, Çin'in çabalarının tehdit altındakiler için hala çok korkutucu ve tehlikeli olduğunu sözlerine ekledi. Haberde bunun tipik örneklerinden birinin yetmiş dört yaşındaki Uygur aktivist Rabia Kadir'in aile üyelerinin zorla konuşturulduğu videolar olduğu açıklandı. Çin hükümetinin Ukrayna'ya koronavirüs aşılarıyla şantaj yaptığı ileri sürüldü. Associated Press haber ajansının yayınladığı habere göre Pekin'in Ukrayna'yı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde Uygur Türkleri ile ilgili karara destek vermesi durumunda yarım milyon aşı tedarikini iptal etmekle tehdit ettiği iddia edildi. Associated Press haber ajansının yayınladığı habere göre Ukrayna, Pekin'in beş yüz bin yeni tip koronavirüs aşısının tedarikini iptal etmemesi için Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin Doğu Türkistan bölgesindeki insan hakları ihlallerine ilişkin çağrısına destek vermedi. İsmi açıklanmayan Birleşmiş Milletler diplomatlarına atıfta bulunan haber ajansı, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir'de yapılan oturumunda Ukrayna kırktan fazla ülkeyle birlikte Kanada'nın bağımsız gözlemciler için Doğu Türkistan bölgesine derhal erişim sağlama çağrısına destek verdiğini bildirdi. Öte yandan yirmi dört Haziran'da Ukrayna belgeye attığı imzayı geri çekti. Habere göre Ukrayna, Çin'in aşı tedariki tehdidinden sonra belgeye verdiği desteği geri çekmişti.
Merkezi A B D'de bulunan yayın organı Bloomberg'in dört Hintli yetkiliye dayandırdığı haberine göre Hindistan son aylarda ülkenin kuzeybatısındaki Jammu Keşmir ve Ladakh Birlik toprağındaki üç bölgeye en az elli bin asker gönderdi. Yetkililer askerlerin yanı sıra bölgeye ağır silahlar ve savaş uçaklarından oluşan filolarda gönderildiğini ifade etti. Söz konusu yetkililerden ikisi Hindistan'ın hali hazırda Çin sınırında yaklaşık iki yüz bin asker olmak üzere aralarında paramiliter güçlerinde olduğu dört yüz elli binden fazla askeri unsuru bulundurduğunu söyledi. Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le video konferans yöntemiyle Rus kanallarında yayınlanan bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede iki ülke arasındaki ticaret hacminin iki bin birden bu yana on dört kat arttığına işaret eden Putin, Çin'le karşılıklı ticarette ulusal para birimlerinin kullanımı da dahil olmak üzere finans alanında işbirliğinin giderek güçlendiğini söyledi. Vladimir Putin ayrıca Çin'le Rusya arasında karşılıklı toprak iddialarının bulunmadığını aktardı. Görüşme kapsamında Rusya ile Çin arasında bu yıl yirminci yılını dolduran dostluk, iyi komşuluk ve işbirliği anlaşmasını uzatan ikili anlaşmada imzalandı. Voice of America'nın haberine göre Çin Komünist Partisi yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanırken A B D Temsilciler Meclisi üyeleri Çin'in geçtiğimiz yüzyıldaki ağır insan hakları ihlallerini kınayan bir kararı onayladı. yirmi beş Haziran'da Temsilciler Meclisi üyesi Mike Gallagher her iki partiden bazı milletvekilleriyle birlikte Çin Komünist Partisi'nin geçen yüzyılda insan haklarını ihlal ettiğine ve özgürlük için savaşan Çin halkının yanında olduğuna karar verdiğini açıkladı. Washington Gözlemci Gazetesi Çin Komünist Partisi'nin baskı, işkence, toplu hapsetme ve soykırımda dahil olmak üzere ağır insan hakları ihlallerini şiddetle kınayan kararın bazı ayrıntılarını yayınladı. Kararda yine Çin Komünist Partisi'nin iki bin on altının sonlarından günümüze dek Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta diğer etnik gruplara yönelik toplama kampları, zorunlu kısırlaştırma, köle işçi çalıştırma, çeşitli deneylerde kobay olarak kullanma ve mahkumlardan rızası dışında organ çalma gibi uygulamalarla insanlığa karşı suç ve soykırım yaptığı vurgulandı. Pakistan Başbakanı İmran Han, Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine Çin hükümeti tarafından yapılan baskıların Batı medyasında yansıtıldığı gibi olmadığını savundu. Pekin'le güvene dayalı güçlü ilişkiler olduğunu belirten Han, Doğu Türkistan'la ilgili esasında Çin'in söylediklerini kabul ediyoruz dedi. Han, Çin yönetimindeki Komünist Parti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını tebrik ederken yolsuzlukla mücadelesi ve yüz milyonlarca insanı yoksulluktan kurtarması nedeniyle Pekin yönetimine övgüler düzdü. Çin Komünist Partisi'nin benzersiz bir model olduğunu söyleyen Han, bu benim için herhangi bir seçim demokrasisinden muhtemelen çok daha dikkat çekici dedi.